Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Atatürk Üniversitesi iki bin on beş yılındaki yabancı öğrenci sınavı sorularına bakacağız. Şu anda bu videomuzda ilk yirmi soruyu çözeceğiz. Sonra devamı gelecek inşallah. Birinci soruyla başlayalım. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakın birinci, birinci kısma bakıyoruz. A, B, C, D sıralı bir şekilde verilmiş en üst satırda. B bakıyoruz. Bakın ne yapmış? Bir aşağı inmiş. İkincide bir aşağı inmiş. Sonra üçüncüye geçerken yine bir aşağı inmiş. Dolayısıyla burada B'nin aşağı doğru birer birer indiğini görüyoruz. Bir sonrakinde B'nin en alt satırda ikinci sırada olması gerekiyor. Bakın A şıkkında en altta ikinci satırda, B'de değil, C'de değil, D'de değil, E'de de değil. Dolayısıyla cevabımızın A olduğunu çok hızlı bir şekilde hemen görüyoruz. Sadece B'nin hareketini görmemiz cevabı bulmamıza yetti. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yine bazı kurallar vermiş. Bakın iki üçgen bir eşittir bir, üç üçgen iki eşittir sekiz gibi. Şimdi ben buradan iki ve biri kullanarak bire nasıl ulaşırım? üç ve ikiyi kullanarak sekize nasıl ulaşırım? dört ve üçü kullanarak seksen bire nasıl ulaşırım? Hemen şunu görmem gerekiyor. birin karesinin bir olduğunu, ikinin küpünün sekiz olduğunu, üçün dördüncüsünün seksen bir olduğunu. Yani ikinci sayı taban oluyor, birinci sayı üs oluyor. Yani beşin üçüncüsü olacak. Bu da beş çarpı beş çarpı beşten ne olacak? yüz yirmi beş olacak. Cevabımız D şıkkı. Soru üçe bakıyorum. Bakın bu sorular tamamen mantık sorusu, olayı görme sorusu. Herhangi bir kural, e, özellik yok. Sadece işlemsel olarak kuralları görmeye çalışacağız. O yüzden işin yüzde doksan dokuzu sizde. Şimdi bakıyoruz, yukarıdaki tabloda belirli, e, sayılar belirli bir kurala göre yazılmıştır. Buna göre A artı B kaçtır demiş. Bakın ben burada şunu görüyorum. beş artı yedi on iki, ikisinin toplamı. üç artı dokuz yine on iki. Yani ilk iki sayının toplamı son iki sayının toplamı. Bakın iki artı üç eşittir beş, bir artı dört eşittir beş, altı artı iki eşittir sekiz, beş artı üç eşittir sekiz. O zaman sekiz artı beş eşittir A artı B olacak. sekiz artı beş on üç, yani A artı B on üç olacak. Cevabımız D şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman bakın bir X C, iki Y B, üç Z A. Bakın rakamlardan, sayılardan bir, iki, üç kullanmış. Harflerden X, Y, Z, Ve A B C'yi kullanmış. Bunları bir şekilde karma yapmış. Bakın bir var, iki var, üç var. Şimdi bir alta geçiyorum. iki, üç, bir. üç, bir. Demek ki burada bir iki kullanması gerekiyor. iki kesinlikle olacak. O zaman cevabımız C ve D değil. Sonra bakıyoruz. Z, bakın X, Y, Z kullanmış. Y, Z, X kullanmış. O zaman burada da Z, X, Y kullanacak. Yani Y de kullanacak. Şuraya bakıyoruz. Devam ediyoruz. Bakın B'yi kullanmış, A'yı kullanmış ama C'yi ne yapmamış? Kullanmamış. Dolayısıyla bunun yanına da bir de ne gelmesi lazım? C gelmesi lazım. Cevabımızın iki Y C olması lazım. Ben burada A şıkkının yanlış yazıldığını düşünüyorum. Yani şuradaki X'in C olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız buradan da A şıkkı oluyor. Bakın bir, iki, üçü, X, Y, Z'yi, A, B, C'yi üçünü de kullanıyoruz ve her satırda, her sütunda birini kullanıyoruz. iki Y, C, yani cevabımız burada A şıkkı olmalı. Evet, geçiyoruz. Beşinci sorumuza. X, Y, Z eleman Z artı Z artı pozitif tam sayılar demek. Çünkü Z tam sayılar, üzerine artı gelirse pozitif tam sayılar demek. X çarpı Z eşittir Z çarpı X olmak üzere değişme özelliği yani. Yukarıdaki tabloya göre Y nedir? Bakın. Burada ilkokullarda, ana sınıflarında öğretilen bir kodlama sistemi vardı. Matris yöntemi. Bakın X ile Z'nin çarpımı, yani X çarpı Z eşittir iki Y kare eksi üç. Aynı zamanda bakın X ile Z'nin çarpımı bir de beşe eşit. X çarpı Z eşittir beş. Dolayısıyla ikisi de birbirine eşit olduğu için iki y kare eksi üç eşittir beş olmalı diyoruz. Eksi üçü diğer tarafa artı üç olarak gönderiyoruz. iki y kare eşittir sekiz. ikiye bölüyorum, y kare eşittir dört. Y pozitif sayı karesi dört ise y'de ne olmalı? iki olmalı. Cevabım beş oluyor. Altıncı soruya bakıyorum. Altıncı soruda da yine bir örüntü verilmiş. Bakın belli kurala göre giden sayılar ve şekillere biz örüntü diyoruz. Altıncı sorumuzda da bir örüntü var. Bu örüntüdeki kuralı görmeye çalışalım. Bakın. birden üçe, üçten beşe, on bire, yirmi bire, kırk üçe geçmiş. Şimdi birden üçe nasıl geçebilir? üç katı desek üçün üç katı dokuz olması lazım. üç katı değil. birin iki katının bir fazlası olmuş. üç. Bakın iki katının bir fazlası. Sonra üçten beşe geçmiş. Bu da iki katının bir eksiği olmuş. Çok güzel. Sonra beşten on bire geçmiş. Bakın iki katının bir fazlası.
Sonra on birden yirmi bire geçmiş. on birin iki katı yirmi iki, yirmi ikinin bir eksiği yirmi bir. iki katının bir eksiği. Bakın nasıl gitti? iki katının bir fazlası, iki katının bir eksiği. iki katının bir fazlası, iki katının bir eksiği. Dolayısıyla yirmi birden kırk üçe de iki katının bir eksi, bir fazlası olmuş. Evet, doğru ilerliyoruz. Çok güzel. Sonra kırk üçten, kırk üçten A'ya geçerken kırk üçün iki katının neyini almamız lazım? bir eksiğini almamız lazım. kırk üç çarpı iki seksen altı, bir eksiği seksen beş. Demek ki A seksen beşmiş. Şöyle güzel yazayım, ben kötü yazmaya başladım. Heh, seksen beş diyelim. O zaman A'dan B'ye geçerken de iki katının bir fazlası olacak. Yani seksen beş çarpı iki artı bir olacak. Bu da yüz yetmiş artı bir eşittir yüz yetmiş bir olacak. B'yi de bulduk yüz yetmiş bir, A'yı da bulduk seksen beş. seksen beş ile de yüz yetmiş biri toplarsak iki yüz elli altı yani D şıkkı olduğunu görürüz. Geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda da bir şekil örüntüsü var bakın. Birinci şekilimiz bu, ikinci bu, üçüncü bu, dördüncü bu. Bize beşinciyi soruyor. Bakın şu siyah üçgene baktığımız zaman bir, iki aşağı gelmiş. Dikdörtgene baktığımız zaman bir, iki saat yönünde iki, iki ilerlemiş. Bakın üçgen saat yönünde iki parça ilerlemiş. Şu tarafa doğru. Dikdörtgen o da saat yönünde. Bakın ne oldu? bir, iki. iki ilerledi. Ne yönünde? Saat yönünde. Yani saatin akrep ve yelkovanın hareket yönünde. Peki e, siyah noktamız ne yaptı? O da buradaydı. Buraya geldi. Yani o da saat yönünün tersine, saat yönünün tersine bir birim ilerledi. Şimdi hepsinde de aynı hareket olduğunu görüyoruz. Bakın üçgen bir, iki buraya geldi. Çok güzel. Dikdörtgen bir, iki buraya geldi. Çok güzel. Siyah noktamızda bakın buradaydı. Saat yönünün tersine buraya geldi. Çok güzel. O halde en son şeklimiz, üçgenimiz saat yönünde iki hareket ilerlerse şurada olacak. Bakın şurada siyah olacak. Siyah üçgen bakıyorum. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Cevabımız ya B ya C. Dikdörtgene bakıyorum. Dikdörtgen şuradaydı. Saat yönünde iki ilerleyecek ve şuraya gelecek. Bakıyorum B ve C ikisinde de doğru yerde. Siyah noktamıza bakıyoruz. Buradaydı. O da şuraya gelecek. Yani en üste gelecek. Evet, cevabımın B olduğunu hemen görürüm. Burada her bir parçayı farklı kurallara göre hareket ettirdik. Yani bir şekil örüntüsü vardı yine. Geliyoruz sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda da incelediğimiz zaman bakın küçük çemberler var. Burada kaç tane küçük çember var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. Burada bir, iki, üç, dört tane var. yedi, beş, dört. iki eksi bir eksi diye gitti. Bakalım diğerinde de aynısı olacak mı? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Evet bakın iki eksi. bir, iki, bir eksi. Bakın ne oldu?
Sağa doğru ilk gidişte iki azaldı. Bir gidişte de bir azaldı. Eksi iki, eksi bir, eksi iki, eksi bir. O zaman burada da bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on tane var. Burada sekiz tane varsa tamamdır. Kuralımız doğru gitmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet sekiz. O halde de burada bir azalacak. Yani yedi tane olması lazım. Şıklara bakıyoruz. yedi tane. Evet, E şıkkında görüyoruz. Cevabımız E şıkkı olur. Burada da şekil sayı örüntüsü yine kullanıldı. Şimdi bakıyoruz dokuz on birinci soruları aşağıda verilenlere göre cevaplayınız demiş. Evet, kurallar belli. Üçgen yukarı doğru bakıyorsa sivri ucu dört katını alıyor içindeki sayının. Aşağı doğru bakıyorsa ikiye bölüyor içindeki sayıyı. Kare içindeki sayının iki fazlasını alıyor. Şu şekilde eşkenar dörtgen görünümlü olursa baklava dilimi gibi de iki katının iki eksiğini alıyor. Neyin? İçindeki sayının. Şimdi belli kurala göre dizildi. Kuralları da verildi. O zaman dokuzuncu soruya bakalım. Bakın ne var? Kare içinde dört var. Yani şurası dört. Ne olacak? iki fazlasını alacak. altı olacak. Sonra aşağı doğru bakan üçgen içinde altı var. Yani şu altıyı ikiye böleceğiz. Ne olacak burası? Burası üçgen içinde çıkan sayının cevabı üç olacak. Yukarı doğru bakan üçgen, bakın bu da üç. üçün dört katını alacağız. Yani on iki olacak. Cevabımız A şıkkı olur. Dokuzuncu soruya bakalım. Şöyle sorumuzu biraz ben küçültmek zorundayım işlemleri görelim diye. Evet, A artı iki, yani şurada A artı iki var. iki katının iki eksiğini alacağız. A artı ikinin iki katının iki eksiğini alacağız. iki katı ne olur? iki A artı dört eksi iki, iki A artı iki olur. Çok güzel. Sonra normal kare içindeyiz. Normal kare içinde de iki fazlasını alacağız. Yani iki A artı ikiye iki daha eklersem iki A artı dört olur. Sonra tekrar baklava dilimi içindeyiz. Ve iki A artı dört baklava dilimi içine girince ne yapıyordu? iki katının iki eksiğini alıyordu. iki çarpı iki A artı dört eksi iki diyoruz. Buradan da dört A artı sekiz eksi iki, yani dört A artı altı oluyor. En sonda yukarı doğru bakan üçgenin içinde o da dört katını alıyoruz. dört katını alırsak, yanlışlık yapmadık umarım. Evet. Pardon pardon yanlışlık yaptık tabii ki. Neyini alıyoruz? Karedeyiz yine. iki fazlasını alıyoruz. Karenin içindeyiz. Üçgenin içinde değiliz. dört A artı sekiz oluyor. Bu da neye eşitmiş? yetmiş ikiye. dört A artı sekiz yetmiş iki ise sekizi karşıya gönderiyorum. dört A eşittir altmış dört. A eşittir on altı oluyor. Cevabım D şıkkı oluyor. Evet, burada da kuralları dikkatli uygulamak gerekiyor. Aslında çok kolay, cebirsel ifadelerle ilgili işlem kuralı ile ilgili bir soru. Cebirsel ifadeleri güzel uygularsak cevabımıza hemen ulaşırız. Şöyle biraz büyütelim, hemen yanda çünkü işlemimiz. Şunları da silelim. Evet. on birinci soruyu da buraya göre cevaplayacağız.
Bakın yukarı bakan üçgen içinde beş var. O zaman bunun dört katını alıyorum. Burası ne oluyor? yirmi. Sonra kare içinde yirmi var. iki fazlasını alıyorum. Yani burası oldu yirmi iki. Sonra baklava dilimli eşkenar dörtgen şeklinin içinde yirmi iki alıyorum. iki katının iki fazlası olacak. yirmi ikinin iki katı kırk dört. iki eksi ne olacak? kırk iki olacak. Şu şekilde şurasının cevabı da kırk iki olacak. Kare içinde kırk iki, iki fazlası yani kırk dört. Bakın buranın sonucu kırk dört çıktı. Şuraları silelim kafamız karışmasın. Evet, birinci işlem kırk dört. Şimdi ikinci işleme bakıyoruz. Kare içinde dokuz var. dokuz yani iki fazlasını alacağız. Burası olacak on bir. Sonra eşkenar dörtgen içinde on bir var. iki katının iki eksiği, on birin iki katı yirmi iki, iki eksiği yirmi olacak. Hemen yazıyorum yirmi. Sonra kare içinde yirmi iki fazlası ne olacak? yirmi iki olacak. Şurası yirmi iki. Sonra yukarı doğru bakan üçgen içinde yirmi iki. O da dört katını alacağız yirmi ikinin. Yani burası da seksen sekiz olacak. kırk dört ile de seksen sekiz arada artı olduğu için topluyoruz. seksen sekiz, kırk dört ne olacak? sekiz, dört, on iki, sekiz, dört, on iki, bir elde on üç. Yani yüz otuz iki cevabımız A şıkkı olacak. Bu soruyu da böylece çözdük. Daha çok işlem soruları, örüntü soruları şimdiye kadardı sorularımız. Şimdi on iki ve on üçüncü soruları şuraları silelim. Şöyle gözümüzü yormayalım. on iki on üçüncü soruları tabloya göre cevaplayınız demiş. Tabloya bakıyoruz. Bir işlem tablosu verilmiş. Bakın satırlar ve sütunlar. Şu yıldız da bir işlemimizin sembolüymüş. İşleminin türevi, görevi belirlenmiştir. Örnek vermiş. Bakın A ile C eşittir A. Bakın A ile C'nin kesiştiği yer A. B ile E'ninki C. B ve E. Bakın B'yi ve E'yi kesiştiriyorum. C. Tablonun en üstüyle en solundakilerin kesiştiği yer bizim işlemimizin sonucu oluyor. Evet, satranç tahtası gibi düşünelim. Şimdi bize neyi sormuş? C, D. Önce parantez işleri yapılır her zamanki gibi işlem önceliğine göre. C ile D, bakın C, D ikisini kesiştiriyorum. Ne oluyor? Cevap D oluyor. Bunun cevabı D. Devam ediyorum. E, D. E burada, D burada. E ile D'nin kesiştiği yerde C oluyor. Demek ki buranın sonucu da C oluyor. Sonra D ile de C'yi birbiriyle işleme tabi tutuyoruz. D ve C. Renk değiştireyim daha rahat görelim. Evet. Bakın D ve C. İkisinin kesiştiği yerde ne oluyor? D oluyor. Yani bu işlemin sonucu cevabımız D şıkkı, yani küçük d.
Şuraları yine temizleyelim. on üçüncü soruyu da bu tabloya göre cevaplayacağız. O yüzden biraz geri gideceğim, ileri gideceğim. Şimdi on üçe bakıyorum. on üçte demiş ki A ile hangi işlem? Bakın şurada X var bir tane. X yok çünkü soruda X'i bulmamızı istiyor. A ile hangi sayının sonucu E olur? Önce ona bakalım. A ile hangi sayının sonucu E olur? A ile hangi sayının sonucu olur? Bakın A ile A'nın sonucu E olur. Demek ki şurası, şurası D ve X'in sonucu A olmalıymış. Burada da kendimize şunu soruyoruz. D ile hangi sayı işleme sokulursa cevap A olur? Hemen tabloya bakıyoruz. D ile hangi sayının sonucu A olmuş? Bakın hizasına gidiyorum. Evet. Bakın D ile B'nin işleminin sonucu A olmuş. Demek ki X yerine ne gelecek? B gelecek. Evet. Geldik on dördüncü sorumuza. Şimdi on dördüncü sorumuzda da aşağıdaki şekillerin hepsi kenar uzunluğu bir birim olan karelerden oluşmaktadır. Buna göre hangi şeklin çevre uzunluğu en büyüktür? Burada çevre uzunluğunu bulmak için sabırlı bir şekilde saymanızı tavsiye ediyorum. Ama bu sorunun mantığı şu. Bakın A şıkkını göstereyim önce. beş, beş, beş kere dört. Bunun çevre uzunluğu yirmi birim. yirmi birim. Bakın dikkat ederseniz şekiller birbiriyle hep iç içe, ayrık ve bağımsız olarak durmamışlar. Ne kadar iç içe dururlarsa birbirinin kenarları, ortak kenarları artarsa çevre uzunluğu ne olur? Azalır. Ortak kenarlar yani çakışan kenarlar azalırsa çevre uzunluğu artar. D şıkkına baktığınız zaman ve saydığınız zaman diğer şıklardan daha fazla bir çevre uzunluğu olduğunu görürsünüz. Neden? Bakın hepsi birbirinden bağımsız, ayrı ayrı çok durmuş. Bakın görüyor musunuz? dört kenar var, dört kenar var, dört kenar, dört kenar, dört kenar. Şunun şurada aynı şekilde çok az birbiriyle çakışan kareler var. Dolayısıyla çakışmayan kareler çoğunlukta olduğu için bunun çevre uzunluğu en fazladır. Tek tek de etrafından dolaşarak bir, iki, üç, dört, beş şeklinde sayabilirsiniz. Cevap D olduğunu görürsünüz. Geldik on beşinci sorumuza. Bakın on beşinci sorumuzda da Pascal üçgeni görüntüsü var. Ona benzer bir şeyler var. Bakın en üstten bir diye başlamış. Sonra tekrar bir, bir, bir diye gitmiş. Sonra bir, bir, iki, bir, bir. Sonra bir, bir, iki, dört, iki, bir, bir. bir, bir, iki, dört, sekiz, dört, iki, bir, bir. Hep ikinin kuvvetleri olduğunu görüyorsunuz. Bakın. bir, bir. O zaman şura iki olacak. iki, dört, sekiz. O zaman bunun da on altı olması lazım. Bakın sonra tekrar simetrik bir şekilde devam ediyor. sekiz, dört, iki, bir, bir. Burada sayılar simetrik ve ikinin kuvvetleri şeklinde. Yani iki üzeri x şeklinde gitmiş. ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Dolayısıyla üçgen iki olacak. Bu baklava dilimi şekli görüntüde on altı olacak. ikiye on altı. Şöyle üçgen iki. Bu da on altı. Yani cevap D şıkkı olur.
Şimdi on altıncı sorumuza bakıyoruz. Yine şekillerle verilmiş bir cebirsel ifade denklem sorusu. Her bir şeklin ne olduğunu çözelim. Önce birinciye bakıyoruz. Bakın daire çarpı daire artı üçgen eşittir on. Bunu gördük. Burada yapacak bir şey yok. Bu dursun kenarda. Şimdi şuradan gidiyoruz. İkinci işlem daire bölü üç, daire, kare bölü daire. Kare bölü, ben içlerini boyamıyorum. Siz anlayın, eşittir daire ise. Şu daire karşıya çarpı olarak geçer. Çünkü bölmenin tersi çarpmaydı. O zaman kare eşittir dairenin karesi olur. Kare eşittir dairenin karesi. Çok güzel. Şimdi bakın kare ile üçgeni çarpmış, kare çıkmış. Dolayısıyla burada üçgenin ne olması lazım? Etkisiz eleman, yani bir olması lazım. Evet, üçgen bir ise hemen şurada yerine yazıyorum. Bakın yerine yazıyorum. Daire çarpı daire artı üçgen yerine bir yazıyorum, eşittir on. O zaman daire çarpı daire eşittir. Bu buraya eksi olarak gelir. dokuz olur. Yani daire çarpı daire dokuz sa karede dairenin karesi, yani daire çarpı daire olduğuna göre kare ne olmuş oldu? dokuz olmuştu. Oldu. Cevabımız D şıkkı. Geldim on yedinci soruya. Yine bir kural verilmiş. Örüntü kuralı, sayı örüntüsü. Yukarıdaki şekillerde sayılar aynı kurallara göre dizilmiştir. Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Bakın bu sorular tamamen tamamen mantıksal denemeler gerektiriyor. Acaba şu on, şu dört ve şu sekiz ve ortadaki beş ile arasında nasıl bir bağlantı var diyoruz. on, dört ve sekizden beş elde edebilir miyim? on ile dördü çarpıyorum kırk. Bak şurayı silelim, yanlışlık yaptık, evet. on ile dördü çarpıyorum kırk. sekize bölüyorum beş. Evet, uygun. Şimdi bu da mı uygun? Bakıyorum. on altı ile dördü çarpıyorum altmış dört. ikiye bölüyorum otuz iki. Evet, bu da uygun. Demek ki kuralım belli oldu. Şu ikisini çarpıp alttakine bölüyorum. Şu ikisini çarpıyorum, alttakine bölüyorum. Şu ikisini çarpıyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki. altıya bölüyorum. yetmiş ikiyi altıya bölersem de cevabım on iki olur. Yani C şıkkı olur. Geldim on yediye. on yedide de denklem sorusunun teraziler şeklinde verilmiş hali. Yani şekillerle gösterilmiş bir tür benzetme yapmış. Buna göre yukarıdaki terazinin denge durumda olması için sağ kefeye üçgen türü ağırlıktan kaç tane getirilmelidir? Şimdi bakıyoruz. Önce birinci teraziye bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane daire eşittir üçgen kaç tane? üç tane. üç üçgen artı bir kare. Çok güzel. Şimdi ikinci teraziye bakıyoruz. İkinci terazi, terazide ne var? Bir üçgen, bir üçgen, iki daire, eşittir bir kare. Çok güzel. O zaman şu denklemde bakın ilk terazideki denklemde kare yerine bir üçgen artı iki daire yazsam ne olur? Bir şey olmaz çünkü birbirine eşit bakın. Kare bir üçgen artı iki daire eşitmiş. Hemen yazıyorum bakın şurada. sekiz daire eşittir üç üçgen artı kare yerine şunu yazıyorum. Bir üçgen artı iki daire. Çok güzel. üç üçgen bir üçgen daha ne olur? dört üçgen artı iki daire eşittir sekiz daire. Doğru mu? Evet doğru. Ne yaparım? iki daireyi sol tarafa dairenin yanına gönderirim. sekizden iki çıktı. altı daire eşittir dört üçgen olur. Her iki tarafı da ikiye bölerim. Ne olur? üç daire eşittir iki üçgen. Burada üç daire varsa burada ne olmalı? iki üçgen olmalı. Dolayısıyla üçgen türü ağırlıktan kaç tane getirilmelidir? iki tane getirilmelidir. Cevap B şıkkı olur. Evet, burada da bir denklem sorusu çözdük şekiller üzerinden. Şimdi geldik on dokuzuncu sorumuza. on dokuzuncu sorumuzu şöyle tam dengeli bir şekilde görmek için küçültelim. Şurayı da silelim. Şuraları. Şuraları silelim. Kafamız karışmasın yazılarla. Evet, hepsini siliyoruz. Güzel. Şimdi bakıyoruz. Soru işareti yerine getirmelidir diyor. Bakın birinci iki tane yatay daire, ikinci de iki tane dikey daire. Üçüncü de dikkat ederseniz bunları üst üste getirmiş. Şu şekli elde etmiş. Aynı mantık şurada da var mı bakıyorum. Yatay iki kare, dikey iki kare üst üste getirince bakın ne olur? Şu görüntü oluşur. Doğru. Demek ki kural neymiş? İlk iki şekli üst üste getir. Üçüncü karedeki boşluğa yaz. O zaman ben bu şekilde bu şekilde üst üste getireceğim. Hemen getirelim. Kendimiz çizelim şöyle bakın. Birinci şekil şu. İkinci şekil şu. Birinci şekilde şu. Bakın şu görüntünün oluşması lazım. Şu dikey çizgiler üst üste denk gelir zaten. Şu görüntü oluşması lazım. Bakıyorum hangi şıkta var? C şıkkında var. Cevabımızın C olduğunu hemen fark ediyoruz, görüyoruz. Şimdi son olarak da yirminci sorumuzu çözelim bu videomuzda. Çok uzatmayalım. Böyle dinlene dinlene çözelim. Siz de güzelce tekrar edin. Evet, yirminci sorudayız. Bakıyoruz. Yukarıdaki daha şekilde ok yönünde iki yüz kırk derece döndürülüyor. iki yüz kırk derece. Buna göre aşağıdaki şekillerden hangisi oluşturur? Çok güzel. Bakın bir daireyi aslında burada eş parçalara ayrılmış falan dese daha güzel olurdu. Daha anlatım eksik olmazdı.
iki yüz kırk derece bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parça. Dairemiz üç yüz altmış derecedir. Bakın bir daire üç yüz altmış derecedir. altı eş parçaya böldüğü için buradaki her daire dilimi altmış derecedir. Peki ben kaç derece döndüreceğim? iki yüz kırk. Yani bu dilimleri iki yüz kırkı altıya bölüyorum. dört. dört parça ilerleteceğim. Bakın dört parça ilerlemiş şeklinde çiziyorum. Şu çizgili daire. bir, iki, üç, dört buraya gelecek. İkinci daireye bakıyorum. O da ok yönünde bu tarafta. bir, iki, üç, dört. Bu da buraya gelecek. Yani bir, biraz öncekinin tam üstüne gelmiş olacak. Şu şekilde bir görüntü oluşacak. Yani sağ, çapraz ve en üst. Baktığım zaman evet C şıkkı olduğunu görüyorum. iki yüz kırk derecenin anlamını burada güzel çözmemiz gerekiyor. Bir dairenin tamamı üç yüz altmış derecedir. altı eş dilime bölersem, altı eş dilime bölersem ne olur? altmışar derecelik dilimler oluşur. Yani her bir dilim altmış derece olur. iki yüz kırk derecede zaten altmışın katı olduğuna göre her bir hareketinde altmış derece ilerlemiş olur. iki yüz kırk derece içinde dört hareket ilerlemesi gerekir. Ne yönde? Tabii ki saat yönünün tersine ok yönünde. bir, iki, üç, dört ilerletiyoruz. Evet, TEKKAL Akademi'de yirmi soruyu çözdük. Atatürk Üniversitesi yabancı öğrenci sınavının ilk yirmi sorusu iki bin on beşe ait. Ee, videonun devamını inşallah en kısa zamanda ekleyeceğiz. Tekrar çalışmalara devam edeceğiz. TEKKAL Akademi'de yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.